Herkese merhabalar. Şambali tarifiyle geldim. Öncelikle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk olarak 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı sıvı yağını karıştırma kabımızda çırpıyoruz. Çırpmaya devam ederken size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tarifimize devam edelim. 2,5 su bardağı irmik, 1 çay kaşığı karbonat ve 1 paket vanilin de ekleyip çırpalım. 1 su bardağı unu da ekledikten sonra iyice karıştıralım. Borcamı yağladıktan sonra üzerine fırçayla renk vermesi için pekmez sürdüm. Aslında hamurun üstüne de sürülebilirdi ama videoda yanmış gibi görüntü vermesini istemedim.
Hamuru borcama yaydıktan sonra bıçak yardımıyla kesikler çizelim. Çizikleri aklımda planlamama rağmen biraz yamuk çizmişim. Ve kavrulmuş fıstıkları dizelim. Önceden ısıtılmış fırınımızda 180 derecede 40 dakika pişirelim. Şerbeti için 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyu kaynatalım. Şerbet kaynadıktan sonra altını kısıp bir dilim limon ekleyelim. 2-3 dakika daha kaynatalım. Dilerseniz şeker miktarınızı ve suyu biraz daha arttırabilirsiniz. Ama su miktarını her zaman şekerden yarım bardak daha fazla tutun. İlk sıcaklığı çıkan tatlımızın üzerine ılık şerbeti dökelim. Buzdolabında 1-2 saat bekledikten sonra servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.